Beren selam salmış, ben almaz mıyım? Alıp da başıma ben koymaz mıyım da ben koymaz mıyım? Alıp da başıma ben koymaz mıyım da ben koymaz mıyım? Dediler ki Beren küsmüş de sana. Amanın komşular, ben ölmez miyim de ben ölmez miyim? Dediler ki Beren de küsmüş sana. Amanın komşular, ben ölmez miyim de ben ölmez miyim? Emirdağ'ımızın köyünden Havva ablarımın torunlarıyla evimizin önünde. Hah, bir bakayım hani Beren. Aa, bay bay et bir. Beren, tilki kardeş gel de suyunu içti. Tilki kardeş gel suyunu içti. Beren.
Hülya teyze, beni de göster.
Efendim.
Beni göster.
Hadi göstereyim. Fatma Berra.
Ben de Rıdvan abimin gibi motor sürüyorum.
Evet.